Kime götürüyoruz bu kadar televizyonu?
Notta gelecekler diyor.
Burada kimse yok.
Gelecekler.
Geldik.
Mükemmel televizyona, Arçelik'e geldiler.
Milli Piyango'dan 20 milyar çıkarsa ne yaparsınız?
Güzel soru. Parayı parçalara böler, değişik bankalara değerlendiririm. Bir kısmını Lösemi Çocuklar Vakfı'na veririm.
Milli Piyango 29 Ekim çekilişi. Bir kişiye 20 milyar, toplam 98 milyar.
Lipton'u tontonla içmenin tadına doyamayacaksınız. Şimdi Lipton Yellow Label kutularında tonton bardak var.
Avrupa'nın bir numaralı bulaşık makinesi deterjanı Sun, en kirli bulaşıklarınızı temizlemek için geliştirildi. Sun, diğer deterjanların geride bıraktığı en zor yemek artıklarını bile temizler, en parlak sonucu sağlar. Sun yıkama sistemi.
Milliyet kupon dönemini kapatıyor.
İşte Milliyet'ten şans paketi.
Türkiye'de böylesi verilmedi. Her gün tam 5 otomobil. Ayrıca her gün 1000 ütü.
Milliyet alın, şans paketini açın, anında otomobil kazanın.
Milliyet'te her gün yeni bir şans var. Kazanma şansınız çok çok yüksek.
Her gün 5 otomobil, ayrıca 1000 ütü. Anında sizin olacak, mutlaka sizin olacak.
Yarın mutlaka Milliyet alın.
Milliyetle birlikte şans paketini istemeyi sakın unutmayın. Oo, güzel bir düğün hediyesi.
Sevgilim, gömleğimi renklilerle mi yıkadın?
Hayır.
Annemin yıkadıkları makineden beyaz çıkardı.
Öf annesi. Ayşe 90 derecede deterjanlıyorum. Başka ne yapayım?
Yeni Ace'yi kullan.
Ne? Otomatik makinede mi?
Bu yeni Ace. Otomatikte de güvenli. Üstelik 3 adımda kolayca. Bak. Önce kısa programda makine su alırken sadece Ace. Durulama sıkma bitene kadar bekle. Deterjan en sonra.
Hey! Bunları annemden çok daha iyi beyazlatmışsın. <laughs> Aa, merhaba anne.
Bembeyaz beyazlar için önce yeni Ace. Ace, lekelere düşman, çamaşıra dost.
Ne çok bulaşık.
Hayatta başa çıkamayız.
Şimdi annemin yeni Vim'i var. Gördün mü?
Peki ya bunu temizler mi?
Elbette.
Güçlü formülüyle yeni Vim çok az deterjanla yağları söker, derinlemesine ve kolay temizler.
Hamburgerlerin izi bile kalmadı.
Annem beğenecek mi acaba?
Hadi oradan şüpheci. Tabii ki beğenecek.
Selam çocuklar.
Ne çabuk döndünüz.
Nasıl geçti? Aa, harika.
Gördün mü? Annem beğendi.
Vim aktif, bulaşıkta Vim gücü.
Hürriyetten herkese büyük piyango.
Yarınki hürriyetinizi mutlaka ayırın ve biletlerinizi almayı sakın unutmayın.
Biletlerde boş yok, boş yok.
Doğanın içinden gelen Timotei bal özlü şampuan, özel formülüyle en zayıf ve hassas saçlara bile sağlık ve güç verir. Böylece saçlar canlanır, olağanüstü bir güzellik kazanır. Timotei bal özlü şampuan, doğanın gücü saçlara hayat veriyor.